Güzelce Ali Paşa, II. Osman Saltanatı döneminde vezirlik, Kaptan-ı Deryalık ve sadrazamlık yapmış bir Osmanlı devlet adamıdır. İyi bir eğitim alan Ali Paşa, önce İstanköy Sancak Beyi, sonra sırasıyla Dimyat, Yemen, Tunus, Mora ve Kıbrıs Beylerbeyliği'nde bulundu. II. Osman'ı Lehistan seferine çıkmaya teşvik etti. Fakat Ali Paşa hastaydı ve padişahın Lehistan seferine iştirak etmedi ve İstanbul'da kaldı. Mart 1621'de safra kesesi iltihabı dolayısıyla hayatını kaybetti. Öldüğünde yaşı daha 40'ı bulmamıştı. Mezarı Beşiktaş Yahya Efendi mezarlığındadır.